Hızlı olun biraz. Daha çok işimiz var, çabuk. Hoş geldiniz Demir Bey.
Kolay gelsin Ceyhun.
Gayet iyi gidiyor efendim. Programa uygun ilerliyoruz.
Peki kaç gibi yola çıkacak?
Hepsinin yüklemesi aşağı yukarı on gibi biter. on bir gibi de yola çıkarlar.
On bir gibi. Bu durumda Kapıkule'ye ne zaman varır?
Yolda bir aksilik olmazsa iki buçuk, en geç üç gün içinde gümrükte olacaklar.
Ceyhun, şoförlerle konuş. Giderken arka arkaya gitsinler, birbirlerinden çok ayrılmasınlar.
Baş üstüne Demir Bey.
Gecikme de istemiyorum. Tam konuştuğumuz saatte.
Baş üstüne Demir Bey.
Peki bakalım. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Hadi arkadaşlar.
Demir Bey henüz gelmediler efendim. Geldiğinde aradığınızı... Hah, bir saniye. Şu anda geldi kendisi. Başhekim Ümit Hanım arıyor sizi.
Tamam, içeri bağlayın Sabiha Hanım.
Baş üstüne. Bağlıyorum efendim.
Alo.
Demir, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Hastanedeyim, çalışıyorum. Sen geç kalmışsın şirkete biraz.
Evet, sabah uğramam icap eden yerler vardı.
Ee, yoğunsun tabii. İşleri büyütüyorsun. Yeni tır filonuz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Gazetedeki fotoğrafı gördüm. Züleyha ile konuşmamışsın. İyi etmişsin, iyi olmuş. Sırası değil şimdi. Gerçekten daha sonra konuşuruz.
Ümit, akşam müsaitsen gelsem de bir konuşsak.
Tabii. Tabii ne zaman istersen. Ama bu defa aç gel, tamam mı?
Sana yemek yapmak istiyorum. Birlikte yemek yiyelim.
Gerçekten zahmet etme.
Seni bu kadar seven bu kadının mutfakta da marifetleri var. Gör istiyorum. Sadece bana sevmediğin bir şey varsa söyle, yapmayayım. Sevmediğin bir yemeği yapmak istemem çünkü.
Hayır hayır. Her şeyi severim. Yemek seçmem ben. Ama gerçekten zahmet etmene gerek yok.
Ne zahmeti. Beklerim. Seni beklediğim her an bile kıymetli benim için.
Peki. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz sevgilim. Seni çok özledim.
Kapatıyorum şimdi.
Tamam. Daha fazla meşgul etmeyeyim. Kolay gelsin.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.